Kedi fare zeka oyunu çizgilerle birbirine bağlanmış bir tahta üzerinde oynanır. Tahtada üç kedi bir fareyi tuzağa düşürmeye çalışır. Oyunculardan biri kedi yani avcı, diğeri ise av yani faredir. Başlangıç pozisyonu bu şekildedir. Önce avcı yani kedi olan oyuncu bir taşını hareket ettirir, sonra av yani fare olan oyuncu hareket eder. Oyun sona erene kadar sırayla oynanır. Kediler işaretli bir çizgi boyunca ileri veya yan yönde bir adım hareket edebilir. Ancak geriye doğru hareket edemez. Fare ise işaretlenmiş bir çizgi boyunca herhangi bir yöne doğru bir adım atabilir. Bu oyunda zıplama veya yakalama yoktur. Fare avcıları geçerek başladığı tahtanın sonuna ulaşırsa oyunu kazanır. Kediler avlarını tuzağa çekerek ve farenin kendi sırası geldiğinde hareket etmesini engelleyerek oyunu kazanırlar. Eğer kediler on tur boyunca ilerlemezlerse oyalama yapmış sayılırlar ve bu nedenle fare oyunu kazanır.
E, yenileceğim dedin, geri geri gidiyorsun. Nasıl yeneceğiz biz seni? Allah Allah. Kaçıp duruyorsun ya. Oynasın düzgünce.
Tamam. Osman sıkıştırmazsın.
Şöyle yaptım. Oldu mu?
Oldu. Dur bir bakayım bir yere gidebiliyor muyum?
Hı. Tamam.
Yok.
Güzel. Güzel oldu. Aferin. İkisi de.